Yunanistan'ın Ege'de Türk İHA'larına karşı kullanmak için İsrail'de kiraladığı iki insansız hava aracı Nisan'da teslim edilecek. üç yıllığına kiralanan İHA'lar e, İskiri Adası'na konuşlandırılacak. üç yıllığına kiralanan İHA'lar e, İskiri Adası'na konuşlandırılacak.
Mısır'dan diplomatik bir darbe yiyen Yunanistan, ikinci darbeyi de kendi halkından aldı. Öyle ki bıktık bu eziyet ve yoksulluktan, sınırları açın, Türkler ile evleneceğiz diyen halk karşısında Miçotakis tam anlamıyla ne yapacağını şaşırmış durumda. Bu olay da gündeme flash haber olarak düştü. Birçok Yunan medyası manşetten taşıdığı bu haberde biz açıkçası ilk izlediğimizde bayağı bir güldük ve ne diyeceğimizi şaşırdık. Daha doğrusu karşımızda Yunan ordusunu görmeyi düşünürken Yunan kadın ve kızlarını görünce şaşırdık. Bu da yeni bir ordu diye düşündük. Gerek hastalık ve hastalığa bağlı eski düzenimizin bozulması yüzünden sizleri biraz güldürerek videomuza başlamak istedik. Emin olun ki çok yakın bir zamanda bu kötü günler de geride kalacak. Türk milleti dünyanın en azimli ve güçlü milletidir. Biz bu sıkıntıyı da çok rahat aşacağız. Yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar geldik. Yaza kadar bütün düğümlerin teker teker çözüleceğini göreceğiz. Bunun sinyallerini zaten her hafta yeni bir olayla da görmeye başladık. Malum sınırlarımız ve sınırlarımızın ötesi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üstün kabiliyet ve dirayeti sayesinde onlarca devletin bir araya gelerek çeşitli aparatlarla saldırmaya çalıştığı Türkiye hiç olmadığı kadar büyük bir gövde gösterisi sergilemekte. Tabii ki bunu diplomasiye de taşıyor. Sahada sadece asker ile ben girerim ortalığı dağıtırım demiyor. Her zaman diplomasi masasını açık bırakıyor. Türkiye'nin bu dirayetli duruşunu görüp de alenen saldırı planlayamayan karşı taraftakiler tam bir çaresizlik içerisine düşüyor.
Türkiye'nin kurduğu bu oyunu bozabilmek için bin bir tane yola başvuruyorlar. Ama hep diyoruz ya, Türk'ün derin devlet aklı binlerce yıldır bu tip kumpasları defalarca bozmuştur. Bildiğiniz gibi Yunanistan Amerika'ya yirmiden fazla üs vermişti. Bu üslerin yerleri de tam Türk sınırının karşı tarafına denk gelecek şekilde ayarlandı. Bunun yanı sıra yeni gelişme olarak bir o kadar daha üs verme hazırlığında olduğu bilgisi mevcut. Kısaca buna topraklarını başka ülkeye terk etme deriz. Ama buna Yunan halkı ne der onu bilemeyiz. Neticede üs verilen bölgeler tamamen Amerika'nın kontrolüne terk edilmiş durumda olacak. Bu mesele üs verme konusunun da ötesinde. Türkiye'nin karşısına bu sefer Ege Denizi'nde direkt A B D'yi çıkarma projesidir. Bunun detaylarını bir önceki videomuzda anlatmıştık. Onun için şimdi daha fazla detaya girmeye gerek görmüyoruz. Yunanistan A B D'ye üs vermekle de yetinmiyor. Katil SİHA'lar olarak adlandırdığı Türk SİHA'larının azabından korunabilmek için kiralık savaş fırkateyninden sonra kredi kartına taksitle satın alınan ikinci el Rafale uçaklarından sonra kullanılmış ve hurdaya atılacak Amerikan silahlarından sonra bu sefer de İsrail'den iki adet insansız hava aracı kiralıyor. Değerli arkadaşlar, her şeyi anladık. Saldırmak istiyorsun. Akdeniz benim diyorsun. Ege de benim diyorsun. Bunları yapabilmen için kiralık bir orduyla mı yapmayı planlıyorsun? Yunan ordusunun hangi köşesine baksak ya ikinci el ya da kiralık. on milyon nüfusunla seksen dört milyonluk nüfusu olan, hatta Azerbaycanlı kardeşlerimizle birlikte yüz milyona dayanan bu coğrafyadaki süper güç Türklere kiralık bir orduyla mı geri adım attıracaksın? Asırlarca bir Osmanlı valisiyle yönetildiğini unutan Yunanistan, bugün de ilk önce kiralık orduyla karşımıza çıkıyor, ardından yetmiyor, ülke topraklarını başka bir ülkeye kiraya vermeye kalkıyor. Kısacası Türkiye ile savaşmak için sadece kira ile çalışıyor. İşte buna bir anlam veremiyoruz. Bu konuda siz nasıl bir anlam yüklemek istersiniz? Fikirlerinizi yorum yerinde bekliyor olacağız. Son günlerde yaşadığımız gelişmelerle Mısır'ın attığı siyasi adımlar herkesi şaşırtmış durumda. İlk önce Sayın Çavuşoğlu'nun biz artık diplomatik görüşmelere başladık sözü, ardından Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cuma namazı çıkışı gayet olumlu mesajlar vermesi, Mısır'la yeniden bir normalleşme mi oluyor sorularını meydana getirdi. Ve herkes bir yorum yapmaya başladı. Kimisi işte şuradan gaz geçirmek istiyor, onun için Türkiye'ye yanaşıyor. Kimisi çıkarı olacak, onun için yanaşıyor gibi düşüncelerini beyan ediyor. Şimdi biz burada kendi yorumumuzu yapacak olursak defalarca belirttik ki gerek Osmanlı İmparatorluğu ve önceki dönemlerde yaşadığımız acı tecrübeler ile birlikte, gerek bugünkü konjonktürle birlikte Mısır güvenilecek bir devlet değildir.
Bunun sebebi de başına gelen yönetimlerin başkaları tarafından atanıp kumanda ediliyor olmasıdır. Ancak parantez içerisinde de şunu belirtelim. Türkiye'nin mavi vatanını diretmesiyle ortaya koyduğu haritadan bir adım dahi geri adım atılmayacağını beyan etmesiyle ve gerekirse savaşabileceğini tüm dünyaya ispatlamasıyla Mısır'ın ve onu kumanda edenlere geri adım attırmış olabiliriz. Sadece Mısır değil, aynı şekil İsrail ve Lübnan'da Türkiye'ye karşı olumlu mesajların gelmesi elbette ki hepimizi ümitlendiriyor. Mavi Vatan videolarını yapmaya başladığımız iki bin on dokuz senesinden bu yana karşımızdaki tehlikenin çok büyük olduğunu, burada her an bir savaşın patlak verebileceğini hep belirtmiştik. Ancak bir taraftan da gönlümüzün Akdeniz'de kıyısı olan bütün devletlerle masa başında anlaşmaktan yana olduğunu belirtmiştik. Ve Akdeniz'e kıyıdaş tüm devletlerin bir şekilde Türkiye'nin Akdeniz'deki gücünü ve caydırıcılığını gördükten sonra masaya oturmaya ikna olacaklarını da ısrarla vurgulamıştık. Yine bir parantez açarak şunu da not düşelim. Hep savunma sanayi videoları hazırlıyorduk ya, Türkiye bunu da yaptı, Türkiye şunu da yaptı diye. İşte bu yaptıklarımız sahada karşı tarafın gözünü korkutmaz ise siz diplomasi masasında da başarı elde edemezsiniz. Bunun için Türkiye savunma sanayisinin bağımsız olup her gün yeni bir şey icat edip sahaya sürüp ve bununla da kalmayıp savaş alanında ve yaptığı operasyonlarla bunları kullanıp ispat etmesi sonucu karşımızdaki devletlere geri adım attırdığını düşünüyoruz. Bunun başında da Mısır geliyor. Ancak bu devletlerin hiçbirine de güvenmemek gerekir diyoruz. Birçok arkadaşımız belki İsrail ile de anlaşma yapılabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Diye de sitem edebilirler. Ancak devletler arasında devlet menfaati söz konusu olduğu zaman karşınızdaki devletin kim olduğunun hiçbir önemi yoktur. İş sadece savaşmadan anlaşmaya varmakla geçer. Çünkü konu olan paradır ve para da her devlet için tatlıdır. Sadece Türk kıta sahanlığı içerisinde beş yüz yetmiş trilyon dolarlık korkunç bir rakamda doğalgaz rezervini elinizi kolunuzu sallayarak bir tane mermi atmadan çıkarmak mı daha mantıklı? Yoksa savaşarak o gazı da çıkartamamak mı daha mantıklı? Ya da uzun yıllar sonra çıkartmak mı mantıklı? Elbette ki masa başında bu işi çözmeye çalışmak, mavi vatanınızı aynı Karadeniz'deki münhasır ekonomik bölge anlaşmasını bütün kıyıdaş devletlerle yapmak gibi aynısı burada da yapıldığı takdirde hem Yunanistan Akdeniz'de devre dışı kalacak, en önemlisi İsrail'in sahası olan Leviathan bölgesi, Lübnan ve daha yukarısındaki bulunan kıyıdaş devletlerin gazı da Türkiye üzerinden Avrupa'ya gönderildiği takdirde Türkiye bölgenin tam anlamıyla süper gücü olacaktır. İşte karşı tarafın bugüne kadar bu işin olmaması için ellerinden ne gelirse yaptığını bir kez daha hatırlayalım. Akdeniz'e iki yüz gemi ile geldiler, olmadı. Hepsi geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye'nin içini karıştırmaya çalıştılar, olmadı. Sınır ötesinden baskı yaptılar, yine başaramadılar. Bir taraftan döviz oyunlarıyla zorladılar, yine olmadı.
Türkiye hala daha sahada ve dediğinden bir adım dahi geriye çekilmedi. İşte biz buna zor oyunu bozar diyoruz. Tüm bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak, Mısır ve diğer devletler Türkiye'nin Akdeniz'deki dirayetini ve hiçbir şekilde geri adım atmayacağını gördükleri için diplomasi masası yoluyla bu sefer taktik değiştirdiler. Bir anlaşma çıkar mı veya çıkmaz mı bunu zaman gösterecektir. Ama hep yineliyoruz ki karşımızdaki devletler bugüne kadar sayısız kez Türkiye'yi devirmek için oyun kurdular. Şu anda bu devletlerle masaya oturmaktan bahsediyoruz. Onun için her zaman Türk devleti temkinli olmayı tercih edecektir.